A Kulübünden B Spor'a yılın transfer çalımı. Her yıl hem yaz hem kış transfer dönemlerinde özellikle de ezeli rakip olan takımlar arasında bu tarz gazete haberlerini görüyoruz. Bu haberler kimi zaman hayali ya da abartılı bir şekilde anlatılıyor olabilir. Ancak yakın geçmişe baktığımızda bir kulübün almak üzere olduğu bir oyuncuyu bir anda farklı bir takımda görmek mümkün. Bu transferlerin kimisi başarılı oldu ve alamayan takıma keşke dedirtti. Kimisi ise başarısız oldu ve sadece transfer dönemindeki spekülasyonlarla hatırlandı. Ara transfer sezonuna girmemizle beraber daha önce yaşadığımız transfer çalımlarından bahsedeceğim sizlere. Sadece yakın geçmişe bakıp transfer çalımlarını hatırlamayacağız. Aynı zamanda konunun aktörü olan oyuncuların performanslarını da değerlendireceğiz. Böylece transfer çalımları gerçekten işe yarıyor mu? Yoksa sadece karşı takımı gıcık etmek, onların elinden almak için mi yapılıyor? Bunun bir sonucuna varmaya çalışacağız. Bazı transferleri hatırladıkça gerilebilirsiniz. O yüzden sakince papatya çayınızı koyduysanız başlıyorum. seksenli ve doksanlı yıllarda Türk futbolunda transfer denince yaygın ama çok sert olan yöntem futbolcu kaçırmak ve bir tatil beldesinde konaklatmaktı. Fatih Terim, Rıdvan Dilmen, Cemil Turan, Hasan Vezir, Tarık Daşgün gibi büyük kulüplerin istediği birçok ismin imza atmaları ya da atamamalarında etkili olan bir durumdu bu. Neyse ki yirmi birinci yüzyıla girince transferler daha sağlıklı yapılmaya başlandı ama gerginlik, gerginlik daha da fena bir boyuta çıktı bence. Örneğin iki bin ikide Beşiktaş Metz'ten Galatasaray'a kiralanan Fari Mondragon'un bonservisini almak için Metz ile anlaşmış, hatta basına duyurmuştu. Ancak Mondragon'un itirazı ile bu transfer gerçekleşmemiş, Kolombiyalı kaleci Galatasaray'a transfer olmuştu. Mondragon sonraki beş sezon Galatasaray'da gösterdiği performansla oldukça iyi bir şekilde hatırlanırken Beşiktaş'ta yüzüncü yıl şampiyonluğuna bir başka Kolombiyalı kaleci Oscar Cordoba ile girecekti. iki binli yıllara baktığımızda hep az kalsın olacaktı denen birçok transfer var. İlhan Mansız, Tuncay Şanlı, Pierre Van Hooijdonk, İbrahim Toraman, Servet Çetin, Gökhan Gönül diğer büyük kulüplerin de istediği isimlerdi. Ancak bir transfer iki bin dokuz yılında inanılmaz büyük bir tartışmaya neden olmuştu. Kayserispor ile kupa şampiyonluğu yaşamış Mehmet Topuz'un Beşiktaş formasıyla çektirdiği bir fotoğrafın basına yansıtılmasıyla transfere kesin gözüyle bakılmış, hem oyuncu hem de kulübüyle anlaşma sağlanmıştı. Ancak iki bin dokuz Haziran'ında Aziz Yıldırım'ın uçağıyla gizli bir şekilde İstanbul'a inen Mehmet Topuz dokuz milyon euro bonservisle Fenerbahçe'nin oyuncusu olmuştu. Mehmet Topuz'un transfer süreci performansından daha çok konuşulmuş olsa da iki bin on on bir sezonunda otuz dört maça da çıkarak kulüpte lig, kupa ve Süper Kupa şampiyonluğu görmesiyle fena da bir kariyer geçirmediğini söyleyebiliriz. Yani dokuz milyon euroya değdi mi onu aşağıda siz tartışırsınız. iki bin onlu yıllar ise bu çalımların hem başarılısını hem de başarısızını gördü. Örneğin iki bin on bir yazında Trabzonsporlu Selçuk İnan'ı Fenerbahçe istiyordu. Ancak bedelsiz olarak Galatasaray'a transfer olması bir dönüm noktası oldu. Galatasaray'da oynadığı dokuz sezonda beş lig şampiyonluğu yaşayan Selçuk İnan takımın orta sahasının önemli bir ismiydi. Ertesi sezon Galatasaray benzer bir çalımı Hamit Altıntop'la da yaptı. Real Madrid'den üç buçuk milyon euroya transfer edilen Hamit'in dört sezonluk Galatasaray kariyeri bir Schalke'ye attığı unutulmaz gol olmak üzere Attığı füzeler ve vurduğu direklerle hatırlanıyor. Şaka bir yana başarılı bir Galatasaray kariyerini geçirdiğini söyleyebiliriz bu iki oyuncu için de. O yıllarda Fenerbahçe'nin Galatasaray'a attığı bir çalımsa Twente ile lig şampiyonluğu yaşayan Miroslav Stoch'u almaktı. iki bin onda Galatasaray'ın Stoch ile anlaştığı bile yazıyordu ancak uzayan transferi bitiren Fenerbahçe oldu ve Stoch'un Fenerbahçe kariyeri ise biri Puşkaş ödülü kazandıran sıra dışı gollerle geçti. iki bin on üçte Galatasaray'ın Eskişehirspor'dan transfer etmek istediği Alper Potuk'un adresi Fenerbahçe olmuştu. Alper Potuk'un altı senelik Fenerbahçe kariyeri şampiyonluk ve iyi bir performans ile başlasa da kadroda yer bulmakta sık sık zorlandı. Bu arada kendisinin Makedon ekibi Gostivar'ın kaptanı olarak kariyerine devam ettiğini de belirtmek istiyorum bu noktada. Beşiktaş'ın Galatasaray'a attığı çalım ise iki bin onda Sarı Kırmızıların anlaşmaya vardığı Ersan Adem Gülüm'dü. Beşiktaş ile lig ve kupa şampiyonluğu yaşayan ve kaptanlık da yapmış olan Ersan Gülüm'ün kulüp ile toplam yüz yirmi altı maça çıkması önemli bir detay. Peki bunlar güzel örnekler gibi gözüküyor ama hangileri bekleneni veremedi? Eskişehirspor ile parlayan, Galatasaray ile ön protokol imzaladığı için kadro dışı kalan ve Fenerbahçe'nin iki bin on dört yazında istediği Tarık Çamdal yabancı sınırının da etkisiyle o dönemin en pahalı sol beki olarak Galatasaray'a transfer olsa da beklentilerin altında ve kimi zaman da tepkilerle dolu bir dönem geçirdi. Bir kez daha Eskişehirspor'a bakacak olursak Erkan Zengin o dönem Fenerbahçe'nin radarındaydı. Hatta ön protokol bile imzalanmıştı. Ancak kulüp Trabzonspor ile anlaşınca o dönemin yönetimi İsveç'e giderek oyuncu ile anlaşma sağlamıştı. Erkan Zengin'in Trabzonspor performansı ise beklenenin altında kalmış ve Eskişehirspor'un geri alması o dönemki mali sıkıntılar nedeniyle Trabzonspor ile davalık olmalarına sebep olmuştu. O dönemin son akla gelen transfer çalımı ise Trabzonsporlu Mehmet Ekici'nin nereye gideceğiydi. Beşiktaş ile Olcay Şahan takası için düşünülen Ekici gitmeyi reddetmiş ve o sezonun ikinci yarısında kadro dışı kalmıştı. Sonrasında Fenerbahçe'ye gitmeyi başarsa da sakatlıklardan dolayı birçok maç kaçırdı ve oynadığı üç sezonda sadece kırk dokuz resmi maça çıkabildi. Galatasaray ile Fenerbahçe'nin Çaykur Rizespor'dan istediği Vedat Muriç transferinde de oldukça yakın geçen, çetin geçen bir mücadelenin ardından Fenerbahçe transferi yapmış. Vedat ise tek sezonda otuz altı maçta on yedi gol yedi asistte iyi bir performans gösterince iki bin yirmi yazında yirmi bir milyon euro bonservisle Lazio transfer olmuştu. Ancak esas kaos bence buradan sonra iki bin yirmiden itibaren başlıyor. Siz hazırsanız futbola akıl katma yolculuğumuzda abone olurken ben de iki bin yirmilerdeki çılgın transferlere geçiyorum. iki bin yirmiler transfer çalımlarının bol bol görüldüğü bir dönem oldu. O yüzden buradan itibaren sadece oyuncu performanslarına değil maliyetlere de bakmamız gerekiyor ki birazcık daha yakın zamandan bir sonuç çıkarabilelim. Galatasaray Sivasspor'da oynayan Mert Hakan Yandaş'ı almak istemiş ancak araya giren Fenerbahçe transfer etmeyi başarmıştı. Ki benzer bir durum gitmesi muhtemel gözüken İrfan Can Kahveci ile de yaşanmıştı. Fenerbahçe burada piyasa değeri on milyon euro olan İrfan Can'ı yedi milyon euroya, piyasa değeri iki nokta sekiz milyon euro olan Mert Hakan'ı ise bedelsiz olarak kadrosuna katmıştı. Her iki isim de artık Fenerbahçe ile özdeşleştiler ve hala takımda yer almaya devam ediyorlar. Ki biz bu videoyu hazırlarken zaten İrfan Can da iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesini uzattı ve yıllık maaşı da sekiz yüz binden bir buçuk milyon euroya yükseldi.
yirmi yıl önceki Mondragon hikayesinin bir benzeri Valentin Rozier transferinde yaşandı. Sporting'den Beşiktaş'a kiralanan ve çifte kupa gören Rozier Galatasaray'a teklif yapsa da Rosier'in Beşiktaş'a transfer olmak istemesiyle bunu yatırdı. Kiralama bedeli olarak beş yüz bin euro ödeyen Beşiktaş dört nokta sekiz milyonu Rosier'i kadrosuna kattıktan sonra önce Nice yarım sezon oyuncuyu kiraladı. Geçen yaz ise bedelsiz olarak oyuncunun gitmesine izin verdi. Beşiktaş'ın Galatasaray'a attığı benzer bir çalım Benficalı Gedson Fernandes içindi. Çünkü o dönem Galatasaray'ın alması bekleniyordu. Oyuncu ilk olarak Rizespor'a kiralık gitmiş, sonrasında yaz transfer döneminde tamamen bonservisiyle Beşiktaş'ın oyuncusu olmuştu. Hatta o dönem çalkantıda geçen Burak Elmas yönetiminin de istifa etmesine neden olan olaylardan sadece bir tanesi. iki bin yirmi iki yılında Galatasaray'ın kadrosuna kattığı birçok oyuncu bir dönem Fenerbahçe ile anılıyordu. Örneğin Mauro Icardi, Nicolo Zaniolo, Sergio Oliveira, Abdülkerim Bardakçı buradaki önemli isimler. Bazıları abartılı haberler olarak duyulmuş olabilir ancak burada bir tanesi var ki özellikle Fenerbahçe'nin direkt istediği bilinen bir oyuncu. Ali Naci Küçük'ün haberine göre Beşiktaş'ın da istediği Abdülkerim'e Ali Koç'un sen yirmi milyon lira eder misin demesi onu Galatasaray'a götürecek. Hatta menajeri Uğur Avada'nın daha sonra Erden Timur'un yapacağı transferlere de yardım olmasını sağlayacak ve Gardi ile Galatasaray'ın buluşmasını sağlayacaktı. Galatasaray on beş milyon euro ödediği Zaniolo için on bir nokta dört milyon euro kiralama ücreti kazanırken üç milyonu aldığı Oliveira ise tazminat ödeyerek Olympiakos'a göndermişti. Kiralandıktan bir yıl sonra on milyon ile bonservisi alınan Icardi'nin mevcut piyasa değeri ise on üç milyon euro. iki bin yirmi üç yazı ise transfer çalımlarının ardı ardına geldiği yine saçma sapan bir yaz oldu. Crystal Palace'ta yolları ayıran Wilfried Zaha'yı Fenerbahçe istese de Galatasaray bedelsiz olarak almış. Hatta Beşiktaş ile anılan Halil Dervişoğlu'nu da almıştı. Galatasaray Zaha'yı bedelsiz aldıktan sonra üç milyon euro bedelle Lyon'a kiralasa da maaşının çoğunu Galatasaray ödemeye devam ediyor. Zaha Lyon'dan sonra bir de Charlotte'a kiralık olarak gitti. Yine benzer bir formülle maaşının bir kısmının Galatasaray'ın ödeyeceği söyleniyor. İki tarafta da performansın çok beklendiği gibi olmadığını söylemekte fayda var. Yine de birazcık para kazandırdığı için biraz ortada bir transfer olduğunu söyleyebiliriz. Yine bonservisle gelen Halil Dervişoğlu da üst üste kiralık dönemlerinde pek beklenen ışığı gösteremedi. Beşiktaş ise Halil Dervişoğlu'nda başarısız olunca daha önce Galatasaray'da kiralık olarak oynayan Milot Rashica'yı Norwich'ten beş nokta yirmi beş milyon euroya transfer etmişti. Ancak bu sefer de Beşiktaş'ın Ajax'tan alacağı söylenen Dušan Tadic bedelsiz olarak Fenerbahçe'nin yolunu tutmuştu. Rashica bu sezon on dokuz maçta bir gol beş asistle kalırken Tadic ise yirmi yedi maçta sekiz gol on bir asistle devam ediyor. Bu arada o yaz gerçekleşen bir başka transfer çalımıysa Beşiktaş'ın alması beklenen Arsenal'lı Nicolas Pepe'nin bedelsiz olarak Trabzonspor'a gitmesiyle olmuştu. Geçtiğimiz sezon Pepe bütün kulvarlarda yirmi üç maçta altı gol üç asist yapsa da yazın bedelsiz olarak Trabzonspor'dan ayrıldı. Bu kışın en büyük transfer çalımı ise biz videoyu kaydedene kadar Milan Skriniar oldu. Uzun süredir Galatasaray'ın ilgilendiği oyuncu Fenerbahçe'ye imzayı attı. Bu da aslında daha birçok transfer çalımı izleyeceğimize bir ön gösterim oldu.
Tabii bu videoda transfer çalımı deyince sadece ülkemizdekilere baktık ama dünyada da inanılmaz transfer çalımları olmuştu. Örneğin iki bin üç yazında Real Madrid Ronaldinho'yu, Barcelona ise David Beckham'ı istiyordu ancak sonunda tam tersi oldu. Ama bizim burada sadece Türkiye'den bahsetmemizin sebebi yani gerçekten bu transferler işe yarıyor mu? Yani bu kadar tartışıp tartışıp bir menajerin eline düşüp de fiyatı arttırıp arttırıp ondan sonra bu oyunculardan verim alınabiliyor mu? Bunu anlamak içindi. Bahsettiğimiz isimlerin bir kısmı başarılı oldu ve takımların başarılarında önemli rol oynadılar. Düzenli performans sergilediler ya da kulüplerinin daha efektif harcamalar yapmalarını sağladılar. Ancak kimi zaman transfer çalımları kısa vadede ezeli rakibe karşı verilen güzel bir cevap olsa da uzun vadede kulüplere sportif ve finansal açıdan da zarar verdi. Çünkü oyuncuların menajerleri Türkiye'ye geliyor, birçok kulübe öneriyor aynı oyuncu ve bu kulüpler arasında bir transfer savaşına yol açıyor. Çünkü taraftarlar daha fazla baskı yapıyor. Hayır biz alalım, siz alın, biz alalım, siz alın diye kavga ederken sosyal medyada artık yönetimlerin o baskıyla o oyuncuyu alması isteniyor. Bu da bazen transfer değerlerinin ya da maaşların çok yükselmesi anlamına geliyor. Yine burada aklıma gelen Tete transferi buna bence güzel bir örnek. Galatasaray günün sonunda oyuncudan satış yaparak para kazanmış olsa da gösterdiği performans anlamında eleştirilen oyunculardan bir tanesiydi. Uzun süre Fenerbahçe'ye gideceği söyleniyordu. Ondan sonrasında Galatasaray imzayı atmıştı ve oyuncuya verilen maaş da gerçekten piyasanın oldukça üstündeydi. Yine de kafalarda her zaman o oyuncu biz alsaydık acaba ne olurdu diye düşünceler de geçiyor ve bazen de keşke dedirtiyor bu transferler. Dolayısıyla futbolda ezeli rekabet devam ettiği sürece transfer çalımları da devam edecek. Zaten transfer önemlerini de birazcık keyifli hale getiren de esas da tadı tuzu bu diyebilirim. Yine de sadece rakibi kıskandıracak değil, takıma yararlı olacak ve başarı getirecek bir oyuncuyu getirmek çok daha önemli. Sonuç olarak özellikle yazın üç ay boyunca transferi konuşsanız da oyuncuyla imzayı attıktan sonra belki de beş yıl boyunca o performansı görmek istiyorsunuz. O yüzden transfer öneminde sakin ve akılcı olmaya devam edelim ve buradaki listeden de transferler hakkında bilgilenmeye devam edelim.